Ve beklediğimiz gibi dokuzuncu yargı paketi ile ilgili artık beklenen aşamalar yavaş yavaş gündeme gelmeye ve yavaş yavaş şablon oturmaya başladı arkadaşlar. Biliyorsunuz artık meclis bu hafta itibariyle dokuz günlük tatili bitirdi ve yoğun bir mesai içerisinde başladı arkadaşlar. Değişik videolar yapmaya çalışıyoruz. Sizlerin sorularınıza göre de cevap vermeye çalışıyoruz. Ve lütfen, lütfen arkadaşlar bu son zamanlarda dikkat etmemiz gereken en önemli konuların bir tanesi arkadaşlar, af konusunu daha da çok gündemde tutmaya çalışalım. Ve elinizden geldiğince lütfen sizlere destek verirseniz, her tarafı ararsanız, bakın dokuzuncu yargı paketi ile ilgili artık gündemde başlamışken lütfen arkadaşlar peş peşe bunlar yapıp bizlere destek olursanız gerçekten çok çok seviniriz. Sizlerden bunları istiyoruz arkadaşlar. Lütfen bunları yerine getirmeye çalışın. Videoları beğenmeden geçmeyelim. Beğenmek bile çok önemli. Çünkü bizim videolarımızı her zaman ön plana atar. Değerli yorumlarınızı yapalım. Hashtag yazaraktan keşfet yazalım arkadaşlar. Sesimizi her tarafta duyuraraktan daha fazla kişilere ulaşmaya çalışalım. Çünkü artık dokuzuncu yargı paketi ile ilgili görüşmeler yavaş yavaş başlayacak ve şablon, altyapı tamamıyla yerine gelerekten oturmuş olacak. Bunları çok iyi bir şekilde bugünlerde, bu zamanlarda değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Lütfen videoları beğenmeden, yorum yapmadan ve eğer abone değilseniz abone olmadan geçmeyelim. Her tarafa elimize geldiğince arkadaşlar ulaşmaya çalışalım. Her tarafa tek tek yani telefonlar açalım, mesajlar gönderelim ki af konusunu gündemde tutalım. sekizinci yargı paketiyle ilgili arkadaşlar bakıyorsunuz şurada son zamanlar kaldı. Yani yaklaşık olarak arkadaşlar bir kırk kırk beş gün dişimizi sıkarsak istediklerimizi yerine getirmeye ve o konuda da güzel şeyler yapmaya çalışırsak gerçekten sevdiklerimizi artık beraber olabileceğiz. Kurban Bayramı'ndan önce sevdiklerimize ulaşmak için artık sizlerin de elinizi taşın altına koymanız gerekiyor. Bunlarla ilgili arkadaşlar baktığımız zaman terör olayları hariç, uyuşturucu hariç diye pek çok tarafta böyle haberler çıkıyor arkadaşlar. Şunlara inanın. Bakın daha önce de olduğu gibi Rahşan affında, daha doğrusu Rahşan affı aslında bir infaz düzenlemesiydi, bir af değildi ama halk dilinde Rahşan affı olarak geçtiği için herkes bunu da bir af olarak biliyor. Rahşan affında bile arkadaşlar suç ayrım yapıldı. Biz de ne diyorduk? Eşit yasa, eşit af olaraktan suç ayrım yapılmadan güzel bir infaz düzenlemesi, Rahşan affı gibi bir infaz düzenlemesinin yapılmasını istiyorduk. Bunu istememizin en büyük sebebi arkadaşlar, Biliyorsunuz Rahşan affında suç ayrımı yapıldı. Uyuşturucuya, cinayete, bunlara terör suçlarına hiçbir şekilde verilmemişti biliyorsunuz. Bunlar itirazdan sonra arkadaşlar tekrardan uyuşturucu, cinayet olsun, terör suçları olsun bu kapsama dahil oldu. Çünkü Anayasa Mahkemesi bu itiraz yerinde buldu ve suç ayrımı yapılmadan eşitlik ilkesine göre de herkesin aynı şekilde faydalanması gerektiği dile getirildi. Burada arkadaşlar yani milletvekilleri olsun, yani şu anki iktidarda olan partiler olsun veyahut da muhalefet partileri olsun çıkıp da biz suçluyu affettik, terör suçlusunu affettik veyahut da uyuşturucuyu, cinayet işleyeni affettik diyemezler. Bunun için arkadaşlar ne yapacaklar? Mecliste bir araya geldiği zaman bazı konuları hızlı bir şekilde geçirdikten sonra bunlar kapsam dışı bırakaraktan Anayasa Mahkemesi'ne top atacaklar ve Anayasa Mahkemesi de eşitlik ilkesi olsun diyerekten bunları tekrar bu konu içerine dahil edecek ve böylelikle herhangi bir halktan kimse tepki almamış olacak. Yani A partisi, B partisi, C partisi biz bunlara hiçbir şekilde infaz düzenlemesi olsun, af olsun vermedik ama baktığımız zaman Anayasa Mahkemesi bu karara varmış ve bunlar da kendileri vermiş diyerekten işin içinden çıkacaklar. Aslında kendileri de bunun hızlı bir şekilde olmasını istiyorlar arkadaşlar. Bunu sizlere söylemeden geçmek istemiyorum. Disiplin afları, uzlaşmanın konuları, yine mükerrer suçlar, çek ve senetler, ehliyet afları, pek çok konuda arkadaşlar beklenen uzlaşmanın genişlemesiyle ilgili ve denetimli serbestle ilgili pek çok kişi pek çok konuda beklentileri tek tek sıralıyorlar. Ama böyle birkaç kişinin yazmasıyla veyahut da birkaç yere göndermekle olmaz arkadaşlar. Sayılarımız milyonları aşıyor. Ailelerimizle beraber daha da sayımız fazlalaşıyor. Lütfen sizlerin isteğimiz günde beş on dakikanızı ayıraraktan Cumhurbaşkanlığı'nın CİMER sistemi olabilir. Onun dışında Adalet Bakanlığı'na ilgili mesajlarınız, telefonlarınızı iletebilirsiniz. Kendi bulunduğunuz ildeki milletvekilleri, belediye başkanlarına her şekilde arkadaşlar ulaşaraktan, telefon açaraktan, mesajlar ataraktan tüm isteklerinizi, mağduriyetlerinizi, şikayetlerinizi dile getirerekten onların desteklerini isteyebilirsiniz ki bu zaman arkadaşlar sesimizi daha da fazla duyurmuş oluruz. Ve her kesimde evet bizi de arıyorlar, binlerce kişi bizi aradı dediği zaman bu iş arkadaşlar artık kaçınılmaz hale gelir. Bunun için de günde beş on dakika zamanımızı ayırmamız gerekiyor. Bakın burada bile her defasında söylüyoruz. Şu an bile yüz on sekiz kişi videomuzu izlerken kimse videoyu beğenmiyor. Beğenmek bile arkadaşlar aslında ücretli değil. Herhangi bir sizi zahmetinizi almaz. Ama buna rağmen lütfen sizlere sesleniyoruz. Af konusunu gündemde düşürmemek için, birlik beraberliğimizi korumak için artık el ele vererekten herkesin kendini, elini taşın altına koyması gerekiyor. Aksi takdirde arkadaşlar sadece böyle izleyerekten, sevdiklerimizden uzak kalaraktan tüm cefaları kendimizce çekerekten bir arkadaşlar ömür yaşamaya devam edeceğiz. Bakın bizler sizlerin sesi olmaya çalışıyoruz. Sessizliğin çığlık sesleri olaraktan sizlere destek vermek istiyoruz. Ve elimden geldiğince pek çok kişinin yapamadığı konuda destekleri verdiğimi düşünüyorum. Ama bunu ben tek başıma yapmamla olmuyor. Sizler de lütfen arkadaşlar, yani Hülya Hanım yazdığı gibi hashtag keşfet yazarsanız veyahut da keşfet bizi öne çıkar derseniz arkadaşlar, bu tür konularda arkadaşlar hızlı bir şekilde ilerleriz ve herkese sesimizi duyururuz arkadaşlar. dokuzuncu yargı paketi artık gündeme gelecek. Bunun artık bir kaçınılmaz olduğu söz konusu. Fakat bizi ilgilendiren konuların ne kadarı bu dokuzuncu yargı paketine dahil olur, ne kadarı geçer, bunu zamanla bizlerin göstermiş olduğu arkadaşlar desteklerle göreceğiz arkadaşlar. Zaman bunu gösterecek. Ne kadar çabaladığımız, ne kadar bu işin içinde istekli olduğumuzu zaman bize göstermiş olacak arkadaşlar. Sizlerin isteğimiz bunlar. Şimdiden yardımcı olan, destek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah o kişilerin de inşallah en kısa zamanda sevdiklerine kavuşturur. Yine hayat her şeye rağmen devam ediyor. Mutlu olmanın yollarını biz de arkadaşlar muhakkak bulmamız ve araştırarak bu yolda ilerlememiz gerekecek. Sizlerin sormuş olduğu sorular varsa arkadaşlar soruları arayayım. Onun dışında dokuzuncu yargı paketi artık başlıyor. Önümüzdeki hafta itibariyle hızlı bir şekilde gündeme gelecek ve bunu da yakından takipçisi olaraktan sizlere bu konularla ilgili bilgileri vererekten videolarımızı yaparak sizlere beraber sessizliğin çığlık sesleri olaraktan devam edeceğiz arkadaşlar. Sorularınız varsa lütfen sorularınızı alayım. Yoksa canlı yayınımızı bugünlük böyle sonlandıracağız. dokuzuncu yargı paketi ile ilgili bazı gelişmelerin olduğunu da ve olacağını da söyleyelim. Bunlarla ilgili zaten hafta içi salı günü meclis açılıyor. O zaman sizlere tek tek ne olduğunu, ne ettiğini dile getireceğiz. Disiplin afları ile ilgili sekizinci yargı paketinde olumlu bakılıyordu. Fakat biliyorsunuz bunlar kısa kesilerekten geri kalan kısımlar, düzenlemeler hepsi dokuzuncu yargı paketine bırakıldı. Ve bu yüzden de dokuzuncu yargı paketi gelirse ve bizler de sesimizi duyurmaya devam edersek büyük ihtimal disiplin afları da bu konunun içinde olacaktır. Mükerrer suçlar zaten bunlara büyük ihtimal dörtlü üçü çekileceği söyleniyor arkadaşlar. Uzlaşmanın kapsamının genişlemesi gerektiğini zaten söyledik. Adlilerin olsun, yargılatın olsun, infaz düzenlemeleriyle ilgili pek çok konuda uzlaşmanın kapsamının genişlemesi ve dosya sayısının azalması gerektiği için buna da sıcak olaraktan bakılıyor arkadaşlar. otuz bir Temmuz ibaresiyle ilgili herhangi bir arkadaşlar olumlu bir durum şu an için yok. Red verildiği zaten aylar önce söyleniyordu. Bunlarla ilgili arkadaşlar zaten bekleyip göreceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyor.
Göreceğiz arkadaşlar. Bunlarla ilgili sizlere zaten bilgileri de vermeye devam edeceğiz. Ve ayrıca yeni yeni abone olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayımız yirmi bini aştı arkadaşlar. Sizlerin sayesinde, desteklerinizle sayımız her geçen gün çoğalıyor. Bugünlük videomuz bundan ibaret arkadaşlar. Bizlere destek verip yanımızda olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Yeni bir videoda yarın akşam yirmi birde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.